Cansın, uçağı kuruyoruz şimdi. Bak nasıl bir uçak acaba? Bak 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 Cansın. Bak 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 geliyor. Cansın geliyor. Vay, takla atıyor Cansın bu uçak. Vay, nasıl bir uçak bu ya? Takla atıyor Cansın. Oo, takla attı ya. Çok komik.
Baba bir daha yap.
Evet, çok komik bu uçak değil mi Cansın?
Baba bir daha yap.
Hadi bir daha yapalım.
Baba ben de bakayım nasıl kırkmış.
Efendim oğlum. Hadi bakalım sen de bak. Cansın bak şimdi, bak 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 gidiyor, bak uçak gidiyor. Hop. Hop. Aa, yan döndü. Cansın uçak yan döndü. Bir daha yapalım mı? Hadi gel bir daha yapalım. Nasıl olacak acaba? Kuruyoruz uçağımızı. Uçağı kuruyoruz, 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 kuruyoruz. Böyle kuruyoruz. Sonra bırakıyoruz birden. Uçak gidiyor. Hop, vay, takla atıyor ve devam ediyor. Cansın ne kadar güzel bir uçakmış bu böyle ya. Değil mi babacığım? Bir daha yapalım mı? Çok sevdin mi Cansın sen uçağı? Evet, çok güzel değil mi? Nasıl uçuyor ya bu uçak? Hop gitti.